Evet arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta taş dünyamı göstereceğim. Şimdi giriyorum. Şu su susuz dünyamı hatırlıyorsunuzdur. Onda bayağı bir T N T patlatmıştık. Giriyorum dünyaya. Ama susa değil. Taşa giriyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu videoları ben sizin için çekiyorum. Açılırsa göstereceğim size. Bu dünyada çok şey yaptığım için yüklenmesi biraz zor oluyor derken yüklendik de Nether'da oldu. He, en son Nether'da onları dövüyordum. Ama şimdi dövmeyeceğim, dünyaya döneceğim. Arkadaşlar oyundan attı. on üç megabayt.
Arkadaşlar bu dünyada delirmiş iyice. Girilmiyor. Tamam. O zaman portalı kendim bulmam lazım. Şuradayım, şuradayım portal. Gidiyorum arkadaşlar. Portalda. Hadi bakalım, deme takalım, deme takalım. Hadi bakalım. Heh. Burası evim arkadaşlar. Şu kapı açık kalmış. Hı. Şuradaki tüm kapıları kapatayım. Kapan, kapan. Arkadaşlar burası benim evim. Şu taş kalmış kapının. Hı. Burası benim evim. Buradan Nether'a gidiyorum. Şurada agent'ım var. Duruyor orada. Burada böyle masalar var. Haritacılık masası falan var. Böyle bir zırhım var. Üstüne ı, yatak odam şurada. Yatak odama gidiyorum. Çok yukarı çıktım. Evet, çok yukarı çıkmamışım. Bura benim yatak odam. Dört kişi oynadığımızda şey dört tane yatak var. Ben uyuyayım. Önce bir şunu şuraya kim koydu Allah için. Gördüğünüz gibi kılıçla Neredeyse tüm büyüler var. Elytra'da yok ama büyü. Bayağı şey var yani. Şimdi ben ışınlanıp size çöp kutusunu göstereceğim. Ben yapmıyorum çöp. Bir de şimdi o bayağı kap vardı ya böyle. Onun şeyini göstereceğim. Şurada. Böyle iki tane kap var. Burada böyle bu kapı dışarıya açılıyor. Bu katta bir şeyler yapma odası var. Bu zırhları ben bu zırhları bundan yaptım. Bunda bunlardan birini böyle koyuyoruz da he. Bunlardan birini koyuyoruz. Burayı da şu gösterdiği yere de bir zırh koyuyoruz altına. Şurayı da elmas veya zümrüt koyuyoruz veya lapis de olabilir. Burada gösteriyor zaten. Ve oluyor. Şimdi ama size taş makinamı göstereyim. Arkadaşlar böyle taş kırıyorum. kırk dört tane kırmışım maşallah. Evet, bu sandıkları ben taş için kullanmıştım ama sandık odası da olabilirmiş. Ee, üstümdekine koyayım. Taşı. Taşı nerede? Arkadaşlar taş Ama bu da taş sayılır. Bak kırık derin taşmış. Ya taş. Her yerinde hepsi. Size şimdi P V P yerini göstereyim. Arkadaşlarımla oynarken P V P atıyorum. Nerede ya? Buralardadır. Ben kumlu bir yere işaretlemiştim hatta. Evet, orası. P V P yeri Netherite'a kadar gidiyor. Bu elimdeki kazmayla kazdım. Dın dın dın. Ve geldim. Burada böyle çat çat diye P V P atıyoruz. Onlar böyle atıyor. Ben de bazen izleyiciler de böyle izleyici modunda izliyor. Ay, böyle izleyici modunda izleyebiliyor. Ben geri çıkayım. Arkadaşlar buraya çıkmak için bundan ortasına gelip yapmak lazım galiba. Şimdi göstermediğim neresi kaldı? Şurada var ama o haritayı da biliyorsunuzdur. Bir şey biliyorsunuzdur derken şurada boş bir ada yani. Tek şu iki yapıyı ben yaptım. Şimdi nereyi göstermedim?
Bu saklanma yerini göstermedim. Şu buraya giriyoruz, saklanıyoruz. Ha, neyse çok şey yapmayayım. Bir de şey var. Şu maden var. Böyle gidiyorum. Gidiyorum. Bütün aşklar üzerimde. Şimdi şuraya bir tahtadan bir yer yapayım. Demirleri aldık. Şunları da alayım. Aa. Çok çıktım, çok çıktım. Şimdi kaz, kaz. Şuraya da kaz. Şuraya da kaz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay diyoruz ve bay bay.